Biliyorum, gideceksin. Bir Eylül ayında ve günün herhangi bir vakti gideceksin. Ne eski bir şarkı engelleyebilecek gitmeni, ne de yalnızca gözlerinde sakladığım aşkım. Usul usul ve ağır başlı gideceksin. Her adımda gitmenin acısı yankılanacak sokakta bir törendeymişçesine göze batan bir yürüyüşle gideceksin. Ve ben çocuklar gibi bakacağım ardından. Sen geriye dönüp bakmayacaksın. Gideceksin. Yalnızca gözlerimde sakladığım aşkımı sükürte kurban vereceğim. Keşke diyeceğim sonra ve sonraları da ve her zaman keşke diyeceğim. Söylenmemiş sözlerin ateşi yakacak tüm bedenimi engizasyonlarda kurban edileceğim her gün. Geç kalmış infazın korkusu kemirecek beynime. Duvarlara bakıp hayıflanacağım. Biliyorum. Gideceksin. Puslu bir Eylül ayında gideceksin. Gözlerinle birlikte, saçlarınla birlikte gideceksin. Geride seni hatırlatan bir tek kelebekler kalacaklar. Bir tek kelebeklerin kanatlarına bakacağım özlemle ilan edilmemiş bir aşkın hüznünü bırakacaksın birden. Taşımayacak kadar yorgun olacağım sen yokken. Sonra yaşamak dediğimiz saltanatın soytarılığı kalacak üzerime. Sihirli sözlerin avutulacağına salacağım boyalı yüzümü. Kimse fark etmeyecek seni. Seni en kuytu bakışlarımda saklayacağım. Seni uykusuz gece yaralarımda saklayacağım başlayıp da bitiremediğim yazılarımda. Bir radyo istasyonunda çalınan Orta Doğu şarkısında. Sen gideceksin ve aslında gitmelisin de. Hem de bir Eylül ayında gitmelisin. Şehrin gece lambalarında dans etmeli veda bakışların. Korkularımla yüzüstü kala kalmalıyım öylece basık bir kenar mahalle kahvanesinde aşkınla demlenmiş sıcak bir çay içmeliyim küfürler saçıp etrafa belalara bulaştırmalıyım ağırlı başımı yokluğuna alışmamalıyım alışmamalıyım